Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süt şerbetli, şerbeti kaynatılmadan çok hafif ve çok kolay nefis bir tatlı yapacağız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başlayalım şimdi. 3 tane yumurta, 6 yemek kaşığı şekeri de ekleyip güzelce çırpalım. 6 yemek kaşığı sıvı yağ, 6 yemek kaşığı sütü de ekleyip karıştıralım. 6 yemek kaşığı irmik, biraz çekilmiş ceviz, 6 yemek kaşığı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da ekleyip güzelce çırpalım. Kekimizi yağladığımız borcamımıza boşaltalım. Kekimizi 180 derecedeki fırınımıza verelim. Üstü kızarana kadar pişirelim. Şimdi şerbeti hazırlayalım. 2,5 su bardağı süte 1 su bardağından bir parmak eksik şekeri ekleyelim ve eriyene kadar karıştıralım. Ilıyan kekimizin her tarafına şerbeti daha güzel çekmesi için kürdan batıralım ve ılık kekimize soğuk sütlü şerbeti ekelim. Kekimiz şerbetini 2 dakika içinde çekiyor. Tatlımızı keselim ve servis tabağına alalım.
Tatlımız servise hazır. Tatlımızın tadı çok hafif ve güzel, yumuşacık ve masrafsız bir tarif. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Beğeneceğinize eminim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.